Sigaramın dumanını kıskan, devran döner durur sabran. Yok olmasan da saklan, utanmasan da arlan. Ve her zaman bulduğun en küçük yine saklan. Nerede çokluk orada haine tokluk, yalnız kal ve aklan. Melek yanaklarında, kelek kader ataklarında, ayak bataklıklarda, ecel konaklarında, elem elimi bırakmamakta, dünüm yarınımı sorgulamakta. Bu yüzden kalem sayfanın şakaklarında. İnsan Rabbim bebeği, hepsinin toplamı bir sürü. Görmesek de başımızda bir çoban der durur yürü. Hayat en yakın dostumdur, hep yanımda yürür. Bir gün beni terk etse kemiklerim üzüntüden çürür. İnanç bir tarladır, hedefi olanların sürdüğü. Gülmek bir mükafattır, ağlayan gözlerin gördüğü. Ölüm bir karanlıktır, tüm ışıkların söndüğü. Madalyon iki taraflıdır, iyi ve kötünün böldüğü. Bilgilerimiz.